Bugün size yapay zekadan bahsedeceğim. Yapay zeka bildiğiniz gibi günümüzde birçok sektörü etkiliyor. Ee, özellikle arama motorları ve internet siteleri söz konusu olduğunda artık herkes arama motorlarından daha çok neredeyse yapay zekayı kullanmaya başladı. Ama bununla ilgili bir ikiye bölünmüşlük var. Özellikle içerik üreticiliği ile ilgili blog yazıları ve ürün kategori açıklamaları üzerine. Yani kısacası S E O uyumlu makale e, yapay zeka ile yazılır mı, yazdırılır mı, yazdırılamaz mı? Bu konu üzerinde bir e, ikiye bölünmüşlük var sektörde. E, ben de bununla ilgili fikirlerimi beyan etmek istedim. Ben sektörde dokuz yıldır faaliyet gösteren bir metin yazarıyım. Aynı zamanda içerik yazarıyım. E, yani hem reklam tarafında metinler ürettim, hem de web sitelerine çeşitli içerikler ürettim ve üretmeye devam ediyorum. Ee, bunun birçoğunda, neredeyse tamamında freelance olarak çalıştım. Ee, ve sektörel tecrübelerim bana teknolojiyi reddetme, reddetmememiz gerektiğini söylüyor. Yani şöyle diyemeyiz bence. Kesin e, kurallar olmamalı bununla ilgili. Hayır, yapay zeka ile asla yazamayız ya da evet, kesinlikle yapay zeka ile yazabiliriz. Bu çok iki uç nokta olur. E, ben şunu öneriyorum. Kendim de uyguluyorum bunu bu arada. Bana bu konuda başlıklar, örnek başlıklar çıkar dediğiniz zaman size ilham alabileceğiniz gerçekten güzel başlıklar sunabiliyor ki belli oranda içerikten de faydalanabilirsiniz. Şöyle fikir alabilirsiniz. İşte benim için bu konuda bir içerik yazar mısın? Hatta ona çeşitli talimatlar verebilirsiniz. İşte mesela bir blog nasıl akıcı şekilde yazılabilir? Ee, zaman uyumu olması gerekiyor. Mesela işte geniş zamanlı yazılması, cümlelerin çok uzun olmaması lazım falan. Bu talimatları vererek işte benim için şu konuda beş yüz kelime, beş yüz kelimelik üç tane işte alt başlık kullanarak bir tane metin oluşturur musun? Bunu yaparken işte geniş zaman kullanmanı istiyorum. Bu bir örnekti sadece. Böyle bir içerik yazdırıp sonra onun üzerinden düzenlemeye gidebilirsiniz. E, açıkçası ben doğrudan bu yöntemi hiç kullanmadım. E, belli bazı özel konularda eğer internette doğrudan kaynak bulmakta zorlanıyorsam ara ara işte bu konuyla ilgili bana bilgi verir misin falan diye yazdığım zaman zaten kendisi kaynaklarıyla birlikte bilgi sunuyor ve sonrasında kontrol etmek daha kolay oluyor. Biraz araştırma aşamasını kısaltmak noktasında yapay zekadan faydalanabiliyoruz. Bunun dışında görsel oluşturucular çıktı, video yapıcılar çıktı. E, görsel oluşturma noktasını çok bilmiyorum. E, o e, araçları çok yoğun kullanan e, grafik tasarım alanında uzmanlaşmış kişiler belki o konuda daha net yorum yapabilir. Yapay zeka ile ilgili benim genel olarak e, söyleyebileceklerim bunlar. Yani ondan faydalanmaya bakmamız bence daha mantıklı. Onu reddetmek yerine. Çünkü teknoloji biz istemesek de ilerlemeye devam edecek. Ve e, yapay zeka eğiticiliği bence iyi bir iş alanı. E, metin yazarları için de iyi bir alan olduğunu düşünüyorum.
E, işimizi kaybedeceğiz korkusunu bir kenara bırakıp hala mevcut devam eden işlerimizi yapmaya devam ederken bir taraftan da bu tarz işler yapmaya da devam edebiliriz. Özellikle freelance çalışanlar birkaç ayrı alanda çalışma imkanı bulabiliyorlar. Yapay zekanın bence işimize biraz hız kazandırdığını düşünüyorum ben. Yani çünkü blog yazarlığı tam olarak bitecek, tükenecek bir iş değil. Hani belki daha ilerisi dediğim gibi onu eğitme noktası olur. İşte kullanıcı deneyimini iyileştirmek üzerine çeşitli ilanlar hala mevcut. Hala geliştirilen çok sayıda yapay zeka var ve talimatları ne kadar doğru algılıyorlar bunu ölçmek için de çok sayıda eğiticiye, test yapabilecek olan kişiye ihtiyaç duyuyorlar. LinkedIn üzerinden bu ilanları da bu ilanları da kontrol edebilirsiniz. Yapay zeka ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, bu kanala ben e, iki bin yirmide bir eğitim serisi çekmiştim daha öncesinde. Ama doğrudan artık S E O uyumlu makale yazarlığı ile ilgili içerikler yapmak yerine biraz daha e, freelance işler, işte yapay zeka, e, ondan sonra <clears throat> biraz daha güncel konular üzerinden videolar çekmeye devam edeceğim. Yine ilerleyen süreçte biraz film analizleri e, alanına girmeyi düşünüyorum. Belki daha sonrasında kitaplar olabilir. Şu an kesin net e, belirlemediğim için kesin bir şey söylemiyorum bu konuyla ilgili. E, bu da uzun zamandan sonra böyle bir bilgi verme videosu olmuş olsun. E, umarım beni takip etmeye devam edersiniz. Birlikte büyürüz. Faydalanabileceğimiz daha nice içeriklerimiz olur. Görüşmek üzere.